Selam arkadaşlar. Bugün size Hamster Kombat günlük combo göstereceğim. Madenciliğe gidiyoruz hemen buradan spesyal. Spesyalden aşağıya iniyoruz biraz. Şu. Birinci kombomuz bu. Web 3 Akademi Lounge. Birinci kombomuz budur. Tekrar ettim. İkinci kombomuz aşağı şu. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Anlamayanlar için anlamayanlar oluyor. İkinci kombomuz şu. Türkçesi şu. İngilizcesi şu. Üçüncü kombomuz ise en üstte web yazıyor bakın. Para kısmının altında web 3'e basıyoruz ve buradan şu Grant for Developers, bunu alıyoruz. Bu da üçüncü günlük kombomuz. Ben neden almıyorum diye soranlar oluyor. Yani arkadaşlar 5 milyonluk şey için gelip 20-30 milyon harcamak mantıklı mı sizce? Bakın şu 10 milyon. Şu da 18 milyon, yani 30 milyon harcamak değmez bence 5 milyon için. Ondan dolayı almıyorum. Siz de alabilirsiniz ucuzsa. Her neyse, aşağıda Telegram kanalı var. Oraya hepinizi beklerim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.